Şarkıcı Lerzan Mutlu, sosyal medya üzerinden Seren Serengil ve annesine hakaret ettiği gerekçesiyle dört yıl bir aya kadar hapis talebiyle hakim karşısına çıktı. Ünlü şarkıcı, söz konusu paylaşımlarda Serengil ve annesi Nevin Teoman'ı kastetmediğini belirtti. Seren Serengil ise, sanık uzun süredir bana karşı takıntılıdır, husumet beslemektedir. Suça konu paylaşımları da beni ve annemi kastederek yapmıştır ifadelerini kullandı. Lerzan Mutlu'nun iki bin yirmi yılında sosyal medya hesabı üzerinden Seren Serengil ve annesine yönelik hakaret içerikli paylaşımlarda bulunduğu gerekçesiyle, zincirleme şekilde sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret suçundan dört yıl bir aya kadar hapis talebiyle yargılanmasına başlandı. Anadolu kırk birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya sanık Lerzan Mutlu, müştekiler Seren Serengil ve annesi Nevin Teoman ile taraf avukatları katıldı. Üzerlerine A L I N M I Ş L A R, duruşmada savunma yapan sanık Lerzan Mutlu, suçlamaları kabul etmediğini söyleyerek, ben sosyal medya hesabımdan iddianamede bahsi geçen paylaşımları yaptım. Ancak bu paylaşımları müştekileri kastederek yapmadım. Üzerlerine alınmışlar, suçsuzum, beraatımı talep ederim. Duruşmada söz alan müşteki Nevin Teoman, sanık bir süredir kızım Seren Serengil'e yönelik sataşır şekilde medyada sözler söylüyor. Sosyal medya üzerinden yazılar yazıyordu. Bu nedenle suça konu paylaşımların bizim hakkımızda olduğunu, benimle ilgili iddiaları doğru değildir ve yakışıksızdır. Bu nedenle kendisinden şikayetçiyim, diyerek cezalandırılmasını istedi. Özür D I L E S E Y D I Ş I K A Y E T I M D E N V A Z G E Ç E C E K T I M, Seren Serengil, sanık uzun süredir bana karşı takıntılıdır, husumet beslemektedir. Suça konu paylaşımları da beni ve annemi kastederek yapmıştır. Bana karşı tehdit ve şantajda bulunmak, kendisi özür dileseydi şikayetimden vazgeçecektim ancak inkar ettiği için şikayetçiyim. Sanığın cezalandırılmasını istiyorum, dedi. M Ü Ş T E K I L E R I kastetmedim. Bunun üzerine söz alan Lerzan Mutlu, ben müştekileri kastetmedim. Müştekilere yönelik bir husumette beslemiyorum, diye konuştu. Esas hakkındaki mütalasını sunan Cumhuriyet Savcısı, suça konu paylaşımların müştekilere yönelik yapıldığına dair tereddüde yer vermeyecek şekilde bir açıklık bulunmadığı gerekçesiyle sanığın beraatına karar verilmesini istedi. S E R E N G ile, cezasını çekecek, mahkeme, taraflara esasa ilişkin beyanda bulunmaları için süre vererek duruşmayı erteledi. Serengil duruşma sonrası yaptığı açıklamada, şikayetçi olduk, cezasını çekecek. Bu kadının yıllardır bana karşı takıntısı var, benimle gündeme gelmek istiyor. Kurtulamıyorum. En sonunda mahkemeye başvurmak zorunda kaldım. Anneme söylediği her laf için cezasını çekecek, dedi.